Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bu sohbetimizde söz ve eylem tutarlılığı açısından ideal insan, örnek insan konusunu işleyeceğiz inşallah. Muhterem kardeşlerim, sözlerimiz ne kadar cazip, ne kadar süslü, ne kadar parlak, edebi olursa olsun, yüreğimizden, gönlümüzden çıkmadıkça insanlar nezdinde bir tesir meydana getirmesi düşünülemez. Bizler ağzımızdan çıkan sözlerin hayatımızda canlı bir örneği olmak durumundayız. Yani kendi hayatımızda yaşamak durumundayız ki söylediklerimizin hakiki temsilcisi olabilelim. İşte o zaman sözlerimiz çok cazip, çok parlak, çok süslü, çok edebi olmasa da insanlar nezdinde muhakkak bir tesir meydana getirir. Çünkü bu durumda sözlerimiz gücünü namelerden değil, samimiyetimizden alır. Sözlerimiz güzelliğini edebi olmasından değil, sadakatimizden alır. Bu husus Rabbimiz tarafından çok güzel bir şekilde ifade ediliyor. Bismillah. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Sadakallahul azim. Allah'ın yoluna davet eden, çağıran, salih amel işleyen, güzel işler yapan ve ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim vardır? Bu ayeti kerimeden şunu çok açık bir şekilde anlıyoruz ki, bir sözü güzel yapan kıymetli kardeşlerim, o sözün güzel amellerle desteklenmesidir. Güzel amellerle desteklenen söz Allah katında güzel bir sözdür. Söz ve eylem tutarlılığı açısından da yegane örnek alacağımız her güzel hususta olduğu gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu gerçek Yüce Rabbimiz tarafından şöyle ifade ediliyor.
Bismillah. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Sadakallahul azim. Elbette Allah Resulü'nde hem sizin için hem Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve hem de Allah'ı çokça zikredenler için güzel bir örnek vardır. Burada dikkat edersek değerli kardeşlerim, örnek olmak ancak fiil ile olabilecek bir şey. Yani sadece kuru bir sözle, fiil ile, eylem ile desteklenmeyen bir sözle insanlara örnek olmamız mümkün değildir. İşte Efendimizin bu manada bizlere örnekliği sadece sözle değil, aynı zamanda fiil iledir. Onun hayatına baktığımız zaman o söylediklerini ilk önce kendisi yaşayan, ondan sonra insanlara tebliğ edendir. Bu manada bizlerin Efendimiz'i örnek almaya her hususta olduğu gibi bu hususta da büyük bir ihtiyacımız var. Değerli kardeşlerim, söz ve eylem tutarlılığı noktasında Yüce Rabbimiz bizleri uyarıyor. Buyuruyor ki, Bismillah, اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Sadakallahul azim. Sizler kitabı okuduğunuz halde insanlara iyiliği emrediyor, kendinizi unutuyor musunuz? Efela ta'gilun, aklınızı kullanmıyor musunuz? Akletmiyor musunuz? Hakikaten bir insanın doğruları bildiği halde kendisinin uygulamaması, yapmaması büyük bir akılsızlıktır kıymetli kardeşlerim. En hafif tabirle. Başka bir ayeti kerimede Rabbimiz Bismillah, Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, lime tegulune ma la tef'alun, kendiniz yapmadığınız veyahut yapmayacağınız şeyleri ne diye insanlara söylüyorsunuz? Kebura makten indallahi en tegulu ma la tef'alun. Sadakallahu azim. Kendiniz yapmadığınız veya yapmayacağınız şeyleri insanlara söylemeniz Allah katında büyük gazap gerektiren bir iştir. Yani burada da Hem tutarsızlığın e, ne e, çirkin bir iş olduğunu, e, çirkin bir iş olduğunu ve de aynı zamanda e, cezasının da ağır olduğunu anlıyoruz. Büyük gazap gerektiren bir iş olduğunu Rabbimiz burada bizlere ifade ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizlere bu hususu ifade ediyor. Ee, birkaç örnek verecek olursak, mesela bir hadisi şeriflerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Kıyamet gününde bir adam gelir, cehenneme atılır. Bağırsakları karnından, karnından dışarıya fırlar. Değirmen merkebinin döndüğü gibi bağırsakları etrafında döner. Allah muhafaza. Ve cehennemlikler onun etrafında toplanırlar. Ve o kişiye şöyle derler. Ey filan, sen marufu, iyiliği emreden, münkerden, kötülükten alıkoyan kimse değil misin? O kimse şöyle der. Evet, ben marufu emrederdim ama kendim yapmazdım. Münkerden alıkoyar ama kendim o kötülüğü yapardım. Başka bir hadisi şeriflerinde Efendimiz şöyle buyuruyor. İsra'ya götürüldüğüm, yani miraca çıkarıldığım gece dudakları ateşten makaslarla kesilen bir takım insanların yanından geçtim. Bunlar kimlerdir ey Cebrail diye sordum. Cebrail dedi ki, Hutabâ'u min ehli dünya. Bunlar dünya ehlinden hatiplerdir. Yani insanlara dini anlatan insanlardır bunlar. Ye'murûnen nâse bil birri. İnsanlara iyiliği emrediyorlardı. Ve yensevne enfusahum ve hum yetlûnel kitâb. Kitabı okudukları halde, kendileri bizzat okudukları halde, yani okudukları insanlara e, tebliğ ettikleri hususları kendileri yerine getirmiyorlardı. Kendilerini unutuyorlardı. Efela yâgilûn. Akletmezler mi diyor. Yani ayeti kerimede olduğu gibi, yani düşünmezler mi bunun ne büyük bir akılsızlık olduğunu. Muhterem kardeşlerim, bütün bu ayeti kerimelerimizden, efendim hadisi şeriflerimizden şunu anlıyoruz ki yüce dinimiz İslam söz ve eylem tutarlılığına büyük önem veriyor. Çünkü bu bir dürüstlüktür, doğruluktur. Tersi tutarsızlık ise dürüst olmamaktır, samimi olmamaktır. E, samimi olmadıktan sonra da Rabbimizin tabii ki e, bir değer atfetmesi söz konusu değildir. Bu manada bizler dini insanlara anlatan kişiler olarak aynı zamanda söylediklerimizi kendi hayatımızda yaşamalıyız. İnsanlara yaşantımızla örnek olmalıyız. Çünkü atalarımız ne güzel söylemiş. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Yani bir kişinin aynası iştir, yaptıklarıdır. Yani onun söyledikleriyle söylediklerine bakılarak bir insan iyi mi kötü mü olduğu efendim tam anlamıyla, yani onun iyi olduğuna diyelim daha doğrusu söylediklerine bakarak ya bu çok iyi bir insan e, diyemeyiz. Ne yapmamız lazım? Söylediklerini kendisi yapıyor mu? Buna bakmamız lazım. Onun için bizlerin sorumluluğu büyük. Sadece biz hocaların mı değil, bütün Müslümanların sorumluluğu büyük. Çünkü her Müslüman, her Müslüman bildiği kadarıyla dinini insanlara tebliğ etmekle mükelleftir, sorumludur. Tabii ki bizler işi, görevi bu olan kişiler olarak sorumluluğumuz çok daha büyük. Bugün günümüzde baktığımız zaman hakikaten yani çok değişik mecralarda vaazlarımız, sohbetlerimiz oluyor. Ama bunların insanlar nezdindeki tesirine baktığımız zaman çok da tesirinin fazla olduğunu söyleyemeyiz. Peki neden gereken etkiyi göstermiyor diye bir soru soracak olursak, çok değişik sebepleri olmakla beraber maalesef e, bizler sözün ötesinde hal diliyle de insanlarımıza örnek olma noktasında e, büyük eksiklerimiz var. İşte bu noktada bu eksiklerimizi gidermek durumundayız. Çünkü insanlar fıtraten bizim söylediklerimize değil, yaptıklarımıza bakarlar. Veyahut yapmadıklarımıza bakarlar. Onun için Rabbimizden temennimiz şu mübarek zaman diliminde, mübarek ayımızda bizlere söylediklerini yaşayan ve yaşantısında samimi olan kullarından olabilmeyi bizlere nasip eylesin.
Bizleri hasbi olan kullarından eylesin. Hesabi olmaktan Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Ve Mevlam bizleri söylediklerini yapan, yapabileceklerini söyleyen kullarından eylesin. Mevlam bizleri özüyle, sözüyle bir olan kullarından eylesin. Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim.